Bugün sizlerle birlikte futbolda ligim oynayacağız. Galatasaray'ın başındayım. Hadi bir maça başlayalım. Profesyoneliz. Ligde birinciyiz. Bukayo Saka ne geziyor lan? Galatasaray kadrosu böyle oynamış futbolcular koyuyorum. Kenan Yıldız'ı da kendim transfer ettim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ve maç başladı arkadaşlar. İnşallah yeneriz. Osman baskı yapıyor arkadaşlar. Sorescu. Davinson Sanchez. Wesley Sneijder. Kenan Yıldız oynadı. Kenan Yıldız verdi Eren Elmalı. Eren Elmalı. Kenan'a verdi. Kenan'a biraz hızlı pas gitti. Barış Alper. Furkan Soyal. O gün Özgünç. Torreira verdi. Kenan. Kenan Yıldız atıyoruz arkadaşlar golümüzü. Ve Kenan Yıldız bizi bir sıfır öne geçiriyor. Arkadaşlar ligde Icardi gol kralında ikinci, Talisca yirmi iki golle birinci. Taha Güneş. Barış Alper Yılmaz çok iyi futbolcu arkadaşlar bizim Galatasaray'ımızın. Gitmesini hiç istemiyorum. Furkan Soyal'ı. Kenan Yıldız. Victor Osimhen gidiyor. Osimhen kaptırdı. Lucas Torreira verdi pasını. Icardi. Icardi. Mauro Icardi. Atıyor golünü. Mauro Emanuel Rivero Icardi. Arkadaşlar yorumlara hangi ülkede yaşadığınızı yazarsanız çok mutlu olurum. Ve like atarsanız da çok mutlu olurum. Abone olursanız da. Ben Gaziantep'te yaşıyorum ama aslen aslen İstanbul'dayım. Osimhen, Halil Bağcı ve ama offside bayrağı da havada. Halil Bağcı.
Victor Osimhen, Icardi. Halil Avcı. Bağcı aldı topu. Abdülkerim Bardakçı Galatasaray'ın çok değerli oyuncularından. Emmanuel Boateng. Mauro Icardi. Kenan Yıldız. Kenan. Kenan. Kenan Yıldız. Sakin. Evet arkadaşlar, üç sıfır öne geçiyoruz. Mauro Icardi hızlı bir pas. Victor Osimhen'e çok güzel bir pas ama Osimhen kaptırdı. Osimhen Eren. Eren'den Osimhen. Mario Lemina. Eren orta. Icardi. Mauro Icardi. İkinci golünü atıyor. Kendisinin ikinci, takımının dördüncü golünü kaydediyor. Victor Osimhen çok hızlı. Osimhen. Dakika kırk üç, Osimhen atıyor. Durum beş sıfıra geliyor. Bir saniye. beş sıfır durum. Emmanuel Boateng. Furkan Soyalp. Abdülkerim etkili aldı topu. Kenan Yıldız çok hızlı. Kenan. Kenan Trivela orta ama. Ve ilk yarı sona eriyor arkadaşlar. beş tane şutumuz var. beşi de isabetli, beşi de gol. Osimhen'le maç başladı. Kenan Yıldız. Mauro Icardi. Barış Alper. Barış Alper kendisi çekti. Barış.
Barış. Barış Alper. Barış Alper'i de çok seviyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar bugün karne günü yirmi Haziran. Karnede ne aldığınızı yorumlara yazın lütfen. Ömürcan Artan, Alexander Maxi, Eren Elmalı aldı. Victor Osimhen'e pas geçmedi. Halil Dervişoğlu eski bir Galatasaraylı. Mauro Icardi geçmedi pas. Wesley Sneijder kafa indirilen top. Kenan verdi pasını Icardi. Icardi dışarıya, Mauro Icardi vurdu, dışarıya gitti. Barış Alper Yılmaz. Kenan Yıldız verdi pasını Osimhen'e. Osimhen. Kale, ka, pardon, kaleci Halil Bağcı. Eren'den Osimhen'e pas. Osimhen kaptırdı. Eren Elmalı kaptırdı derken Mario Lemina. Lemina vurdu. Savunma. Altı pas. Wesley Sneijder geldi. Osimhen. Osimhen. Korner. Bir kısa karıcı pardon, bu yanlış. Evet, altı pas. Mario Lemina kafayla indirilen top. Torreira vurdu. Ama savunma. Mario Lemina kendisi çıkmak istedi. Sneijder dışarıya. Wesley Sneijder. Sneijder'in de bize çok emeği var. Şampiyonlar Ligi'nde. Bakata. Ömürcan Artan. Kaçper Kolowski. Davinson Sanchez. Verdi Mauro Icardi. Mauro Icardi. Icardi. Çok sakin. Çok sakin Mauro Icardi.
Durum yedi sıfır. Mario Lemina. Mauro Icardi aldı topu. Icardi. Sneijder'e. Sneijder. Wesley Sneijder. sekiz oldu. sekiz. Wesley Sneijder. Attı golünü. Wesley Sneijder. Sorescu. Mario Lemina baskı yaptı. Ömürcan Artan. Kol. Son anda Davinson. Victor Osimhen kafayla indirdi. Kenan. Kenan ama Icardi'yi düşündü. Pas etkili değildi. Derken Osimhen aldı. Osimhen gidiyor. Osimhen. Dakika seksen yedi. Bot Icardi. Icardi. Mauro Icardi. Adam makina gibi. Makina, makina. Mauro Icardi dokuz sıfır yaptı. doksan artı altı geldi. Boateng. Talha Güneş. Derken Barış. Barış Alper. Barış Alper çok hızlı. Osimhen. Victor Osimhen ikinci golünü kaydediyor. Durum ona sıfır oldu. Yanlış bilmiyorsam. Bakalım. Evet, ona sıfır oldu. Talha Güneş. Ve maç bitti arkadaşlar. Icardi top alıyor. Hadi bakalım ligde kaçın puan olmuşuz. Şuraya bakalım biraz. Fenerbahçe iki sıfır yenmiş. Beşiktaş bir sıfır. Ve altmış altı puanla öndeyiz. Fener'i geride bırakmışız. Görev başarısız diyor. Niye lan? Neyse arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim hepinize. Görüşürüz.